Ben Cihan Süğür. 32 yaşındayım. Aslen Ordu Fatsalıyım fakat doğma büyüme Dortmund. 1961'de dedem Ordu'dan Dortmund'a göç ederken ben 2009'da Dortmund'dan Stuttgart'a göç ettim. Bilgisayar mühendisiyim. Otomobile olan aşkım beni bu sektöre yöneltti. Kimisine çalışmak zul gelir. Fakat ben çalışmaktan keyif alıyorum açıkçası. Bazıları için pazartesi bir sendromdur. Fakat benim için haftanın başlangıcı ve yeniden işe atılma, fikirlere, üretmeye atılma demektir. Aynı zamanda tabii ki sevdiklerinizi ihmal etmemeniz gerekiyor. Dolayısıyla yani işinizi seviyorsanız, aynı şekilde ailenizi de seviyorsanız bu sevdiklerinizi bir türlü dengede tutmak çok değerli, çok önemli.
Nein,
Ben bunu dengede tutmaya çalışıyorum.
Mhm.
Çekirdek ailem, keza annem babam Dortmund'da yaşayan ailemle birlikte.
Wahrscheinlich fast morgens.
Zaman zaman Dortmund'a giderim ailemle görüşmeye.
Weil irgendwann.
Bugün de öyle bir gün. Birkaç işim kaldı. Bunları da hallettikten sonra birazdan ailemin yanına Dortmund'a yola çıkacağım. Yola biraz hızlı çıktım ama tabii bir heyecan da var. Tabii ki bir yandan eşimi, çocuklarımı arkada bırakmış olsam da yani beni Dortmund'da annem, babam, anneannem, dedemler bekledikleri için insanda tabii ki bir heyecan da oluyor. Üniversite döneminde sık sık giderdim. Yani her iki haftada, 3 haftada bir giderdim. Tabii şimdi iş, güç, çoluk çocuğa karışınca çok daha önceki gibi sık sık gidemiyorum. Ama yine de benim için bir kaçamak oluyor. Her yolculukta kendimle yüzleşirim ve hayatımın rotasını yeniden çizerim.
Dortmund benim için çok farklı şeyler ifade eder. Yani orada doğdum, orada büyüdüm. Kendimi en rahat orada hissediyorum. Yani Almanya'nın birçok yerinde kaldım. Yurt dışında da yaşadım uzun bir süre. Ama hiçbirisi <laughs> Dortmund'u tutmuyor. Borussia Dortmund keza yani benim için çok değerli bir kulüp. Yani çocukluk yaşlarımdan beri yani hem takip ederim hem de stada da giderim. Bugün maç var. Ailemin yanına gitmeden önce bir de stada uğramak istedim. Benim gençliğim geçti burada. Çoğu maçlara geldik arkadaşlarla birlikte. Borussia Dortmund aynı zamanda Dortmund'un bir simgesidir. Dortmund'un fazla simgeleri <laughs> olmasa da, yani bir otomotiv şirketi veya herhangi bir büyük holdingi olmasa da Dortmund için Borussia Dortmund her şeydir.
Geldin oğlum.
Selamünaleyküm anne.
Aleykümselam, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Dedeciğim nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok yaşa, ömrün uzun olsun. Ben büyüttüm, küçüklüğünü biliyorum Cihan'ımın. Okula yolladık, kindergarten'a yolladık. Annesi çalıştı bu arada.
Ben hatırlıyorum, çok ağlardım. Annem sabahları sabahçı olarak 4'te 5'te giderdi ama beni akşamdan değil sabahtan getirirdi senin yanına.
Annesi işe gidince.
Değil mi?
Akşamdan da getiriyordu. Bazı kere sabahleyin getiremiyordu. Akşam benimle yatıyordun.
Hı.
Öyle oluyordu yani. Dükkana falan alışverişe hep benim yanımdaydın. Beraber giderdik. Kenarda yürü derdim sana, yola çıkma derdim. Beni dinlerdin böyle. Kenardan yürürdün. Yani çok zihinli, akıllı bir çocuktu yani torunum. Allah herkesin çoluğuna çocuğuna versin o akıllı.
Amin. Evet. Çok ağlardım sonra.
Ağlardı tabii çocuk. Çocuk kısmısı ağlardı yani.
Dedem seni soyarım atarım dışarı diyordu. Sonra susuyordum.
Attım da bir kere.
Çok ağlayınca böyle yapmıştı işte.
Kapıdan dışarı yallah dedim hadi. Yani seninle mi uğraşacağım dedim. Gönderdim dışarı. Ondan sonra yavaş yavaş geri, korkudan geri geldi.
Baktı ki iş ciddiye biniyor, sesi kesti ya.
Ya iş ciddiye bindi.
Çatıdan fare inmişti.
Yani
Fareyi dedeyle yakaladın kapının arkasında.
Ha, doğru, evet, hatırlıyorum onu. Hayallerim bu masada başladı. Neden bu masa derseniz, burası benim çocukluk odam, çocuk odam. Ama bir çocuk odası olmasından ziyade benim için ilk ofisim gibi bir şey oldu. Çünkü her zaman kendimi masa başında hayal etmiştim. Bir türlü mühendis olma çabası, yani annemin babamın bana verdiği nasihatler, işte bizim gibi inşaatta, fabrikada çalışma, masa başında çalış, kalemle paranı kazan söylemleriyle birlikte bu eve geçtiğimizde bu odanın benim olacağı belli olması andan itibaren ben odayı böyle hayal ettim. Böyle bir masa istedim. Kendimi ileride böyle bir yerde görmek istediğimden ötürü. Dolayısıyla evcilik oynarmışçasına gibi masayı aldık. Yani bir 14-15 yaşında çocuk için <laughs> tamamen saçma bir şey olsa da benim için o hayallere yönelik bir adımdı. Masadan sonra bilgisayar oldu. İlk bilgisayarımı bu masada açmış oldum. Bu masada çalıştırmış oldum. İlk bilgisayarım da yani masadan ziyade bilgisayar mühendisliğe de yol açmış oldu. Bilgisayarı öğrendim, işte nasıl çalıştığını, sadece kullanımı değil, yani konfigüre etmesini, farklı programların yüklenilmesini gibi gibi şeyleri burada öğrendim. Sabahlara kadar. Hatta <laughs> yani babam beni yani kendince cezalandırırdı. Yani yapamadın, artık yapmadan yatma bir zahmet <laughs> derdi bana.
Oğlum bilgisayarla, arabalarla çok uğraşırdı. Hani onlardan benim yanımda olsun, kendi bilgisayarla uğraşmayı çok severdi. Ve başardı da. Güzel de bir yere geldi. Tabii buraya hemen değil de yani kademe kademe yükseldi, bu duruma geldi. Çok memnunum. Allah yolunu açık etsin. Allah herkese böyle bir evlat versin.
Cihan oğlumla gurur duyuyorum. Bize yaşattıklarından dolayı çok memnunuz oğlumdan. Cihan küçükken biraz yaramazdı. Şöyle diyeyim, okul çağlarında bayağı bir öğretmenlerden şikayet alıyorduk. Bunu ben zorbalıkta değil, hep sevgiyle yaklaştım. Her zaman için. Çok öğütler verdim.
8. sınıftan sonra Cihan daha bir değişik yol almaya başladı. Hiç tahmin etmediğim kadar derslerinde çok başarılı oldu. Arkadaş çevresini değiştirdi.
Bir arkadaşıyla diyaloğa giriyor. Böyle böyle diyor, bir üniversitede okuyacağım, acaba nasıl olur falan diye. Ya diyor, Stuttgart'ta diyor IBM var diyor, yani ona bir diyor Bewerbung yaz diyor yani bakalım ne yapıyorlar diyor. Oradaki o arkadaşı buna sebep oldu. Tabii biz de arkasındaydık. Ve oradan üniversitesini, okulunu bitirdi.
Farklı hayalleri burada birleştirebildim. Masa başı iş, bilgisayar mühendisliği ama aynı zamanda otomotiv sektörü de. Bir ilham kaynağı, bir kılavuz olması bir insanın hayatını değiştirebiliyor, büyük yön verebiliyor. O yüzden benim çevremde yakın çevre olsun, geniş çevre olsun, Cihan abi bana bir şekilde yardımcı olabilir misin? Veya şöyle şöyle bir sorun var diye mesajlar geldiklerinde mümkün oldukça ne kadar yoğun bir iş haftası olsa da, ne kadar yoğun bir gün geçse de bir türlü hayatıma o 5 dakikayı, 10 dakikayı, 15 dakikayı ayırmaya çalışıyorum. Bilginin zekatını vermiş olduğunu düşünüyorum. Bu masa artık benim değil. Bu masayı kardeşime devrettim.
Az oldu ya.
Out of system, digitales Fahrtenbuch und so.
İki kepçe koyayım.
Also hem izliyor hem denetliyor nasıl.
Ben istemiyorum ya.
Senede bir de değiştiriyorum dedi. Evet.
Ben geçen de bir beyaz araba aldım.
Başta mı? Başta.
Macaristan'a gidecektim, ona oldu.
Ne zaman?
Bilgisayar mühendisi.
Tamam. 7-8'e 3 mü yapacağız? Ailemi gördüm, hasret giderdim. Artık dönüş vakti, Stuttgart beni bekler.
Woher ich Cihan kenne? Ich würde sagen, es ist richtig schwierig, in Stuttgart zu leben und Cihan nicht zu kennen, weil er ist einfach überall. Wir stellen beide gerne Dinge auf die Beine. Ich bin fasziniert von seinem Engagement, sowohl im Unternehmen als auch für seine Familie, als auch dann nochmal im Studium. Und da unterhalten wir uns sehr, sehr gerne darüber. Und es verbindet uns, glaube ich, einfach Dinge auf die Beine zu stellen und vielleicht auch mal was auszuprobieren, was jetzt noch nicht alle gemacht haben.
Bundan yaklaşık 5 sene evvel otomotiv sektörüne adım atmaya karar verdim. Stuttgart'ın dev otomotiv şirketlerinin birisinde teknoloji alanında bulutlar uzmanı olarak, teknoloji bulutları uzmanı olarak işe başlamış oldum. Burada sonradan dijital dönüşüm stratejisinden sorumlu müdür olarak atandım ve yaklaşık 2 sene o görevi üstlenmiş oldum. Geçen seneden beri bu şirketin teknoloji danışmanlık biriminin şirket geliştirme ve stratejisinden sorumluyum. Bu alanda yaklaşık 4000'den fazla eleman çalışmakta ve dijital dönüşüm, teknoloji, bulut, yapay zeka gibi konular üzeri geleceğin sektörünü ve geleceğin otomotiv sektörünü belirlemekteyiz. İş ortamında hem Fatsalı Cihan'ımdır, hem aynı zamanda Dortmundlu Cihan'ımdır. Ortama bakar, yani bazen Alman'dan Almanımdır işte, bazen de ama Türklük de gerekiyor. Bir işe hızlı başlamak, atacan başlamak. Bazen de Alman gibi bitirmek gerekiyor. Vaktinde, işte kaliteli vesaire. Bunların ikisi benim için büyük bir kazanç, büyük bir avantaj. İstediğim zaman istediğim lisanı, dolayısıyla istediğim karaktere girebilme şansında bulunuyorum. İş yerinde yaklaşık 20 kişilik bir ekibim var. Bu ekip işte bizim birimin geleceğinden sorumlu. Yönetim kuruluyla birlikte stratejimizi işte 2030 ve ötesine olan stratejimizi belirliyoruz.
Die Autos habe ich auch ein bisschen getestet.
Ach so, einfach so in das neue Porsche-Zentrum da rein?
Ja, ja, genau.
Okay, okay.
War da unten in der Garage.
Hab den tausendmal schon gehört. Und funktioniert gut. Also macht dann auch, ich meine, das ist für die Leute mein Highlight. Beni arkadaşlarıma sorarsanız herhalde yani Cihan her işe varım diyen birisidir derler.
Und dann haben wir immer wieder mal so ein bisschen mit ihr das besprochen. Ich habe halt aus dieser Business Development Perspektive immer wieder mal mit dir. Cihan abi bayağı işte sosyal medyadan takip edenler var. Ara sıra soruyorlar ya sen tanıyor musun Cihan abi işte ulaşımı zor oluyormuş. Ben yok gayet normal rahat insan yani. Özellikle sosyal faaliyetler işte buradaki Türk genç akademisyen ondan sonra ambisyonlu insanlara toplamaya gayreti var. Biz de onu bir örnek olarak görüyoruz. Tabii onun gibi medyatik olmasak da destekliyoruz her zaman arkasında.
Ekibimde çalışan genç insanlar var. Keza şirketimizde. Fakat ben daha fazla da buraya gelmesini ve bizimle çalışmalarını istediğim için sosyal medyada olsun, hayatta olsun gençlerin özellikle yabancı kökenli, Türk olabilir veya herhangi farklı milletlerden bu şirkette, benim ortamımda, benim sektörümde, burada ayak basmalarını istiyorum tabii ki. Bu dönüşümde farklı insanlara, farklı kültürlere, farklı bakış açılarına ihtiyacımız var. Biz burada sadece işte eskiden gelen mühendislik ruhuyla bu sektörü değil, hiçbir sektörü kazanamayız. Çünkü her sektörü yazılım belirlemektedir. Yazılımı kazanan sektörü kazanmıştır, dolayısıyla pazarı kazanmıştır demektir. O yüzden yani bana soranlar Cihan abi ne okuyalım veya Cihan abi nereye gidelim? %100 yazılım derim. Benim bu bulunduğum durum benim için aynı zamanda bir sorumluluk demektir. Hem iş yerimde hem de ama aile ve sosyal hayatta. Yani ben buraya geldiysem tabii ki annemin <laughs> duası, babamın gölgesiyle gelmişimdir. Keza eşimin desteğiyle tabii ki. Ama sanıyorum ki yani benden sonra gelen nesiller için ben aynı zamanda bir yol ve kapı açmaktayım. Bu kapıları açmaktan kıvanç duyuyorum. Benim için çünkü bir genç öğrenciye veya işte üniversite öğrencisine kapı açmak benim için zul bir şey değil. Ama belki o insanın hayatına dokunuyordur. Benim hayatıma dokunan insanlar oldu, şükür. Biz de mümkün oldukça genç insanların hayatına dokunmaya çalışıyoruz.
Weniger Kaffee trinken zum Beispiel. Jetzt habe ich noch Schokolade, jetzt müssen wir noch Schokolade essen.
Hatten wir Menschen, die keine Ahnung haben, wie man so Und er hat bestätigt gesagt, wäre Ihre Empfehlung.
Ja.
Cihan ist für mich ein Vorbild, ein Leuchtturm, eine Rakete. Als Cihan und ich uns kennengelernt haben, das war 2018, haben wir nicht gewusst, welche Reise wir gemeinsam gehen würden, wie wir die Transformation gemeinsam gestalten würden, wie wir uns befreunden werden. Cihan gehört zu meinem Freundenkreis und ich bin sehr stolz, ich bin auch sehr stolz, zu seinem Freundenkreis zu gehören. Ich habe sehr viel von Cihan gelernt und ich glaube, es wird genauso weiterlaufen, auch wenn wir jetzt nicht so eng zusammenarbeiten, wie wir das in den letzten Jahren gemacht haben. Ich bin sehr positiv überrascht, dass, obwohl wir zu so unterschiedlichen Kulturen gehören, sehr verschiedene Erziehung genossen haben und eigentlich unterschiedliche Muttersprachen haben, trotzdem wir uns so ähnlich sind und dass wir diese Reise so gemeinsam gestalten. Ich weiß, dass ich mich immer auf Cihan verlassen kann. Wir genießen gegenüber uns vollstes Vertrauen.
Mit Ralf, warte mal, jetzt soll ich reden und dann <laughs>
Nee. Ja. Ich rede zu viel.
Nee, nee.
Er sagte, ich soll mich noch nicht positionieren, das ist alles noch ein bisschen zu
Biz şöyle büyüdük. Türk olarak sen oraya gelemezsin. Senin varacağın yer belli. Senin çalışabileceğin en üst makam belli. Bu şu şu otomotiv şirketinde meslek eğitimi yaptı. En zirve o gösterilirdi bize. Hani orada meslek eğitimi yaptı. O da benim için yani zirve noktaydı yani. Şöyle bir şirkette meslek eğitiminde bulunmak. Biz böyle büyüdük maalesef. Fakat 2023'ün Almanya'sında hal böyle değil. Yani isteyen yapar ve Türk içinde burada bir yer vardır kesinlikle. Daha ötesi de var ve bu ötesi için çalışmak gerek ve işte o yolları, o gidilmemiş yolları gittiğimiz zaman oraya varabileceğimizi de görüyoruz. Mesele aslında Türk veya Alman da değil. Mesele işini düzgün yapmak, işinin ehli olmak ve verdiğin sözü tutmak gibi gibi şeyler. Türk'üm, <laughs> çalışkanım değil mi? Yani onunla birlikte bu sektörde, bu şirkette bulunmak benim için gurur verici. Başarıya giden yol fedakarlık <laughs> yolundan geçiyor. O yollar kardeş. Büyük fedakarlıklarda bulunmak zorunda oluyorsunuz. Keza aile, keza özel hayat, keza uyku mesela. Fazla uyumayacaksınız, fazla yemeyeceksiniz, fazla çalışacaksınız. Yani başarının yolu budur dolayısıyla.
Bu yolda ama çok önemli olan bir unsur var. O da geldiğin yeri unutmamak. Geldiğin yeri bilmiyorsan eğer gideceğin yeri de bilmezsin. O yüzden yani geçmişimizi çok iyi bileceğiz ki gidecek yerimizi, istikametimizi de bilelim. Ben Cihan Süğür olarak bunu başardıysam bunu siz de başarırsınız.